Merhaba değerli dostlar. Yazım bilgisi konusuna giriş yapıyoruz. Yeni bir konuyla birlikteyiz. Yeni bir vizyonla birlikteyiz. Artık akıllı tahta üzerinden derslerimizi anlatacağız. Yazım bilgisinin en önemli konusu olan büyük harflerin kullanıldığı yerleri bugün göreceğiz. Çok madde var. Bazı maddeleri hızlı geçeceğim. Üzerinde durmayacağım. Ancak bazı maddeler de var ki üzerinde duracağım. Yanlış yapılabiliyor çünkü. Ve dersimize başlıyoruz. Birinci maddemiz. Cümle büyük harfle başlar. Aynı zamanda kendisi bir örnektir. Cümle derken C büyük harfle başlıyor. Ak akçe kara gün içindir derken yine gördüğünüz gibi cümle büyük harfle başlıyor. Not var. Cümle içinde tırnak veya yay ayraç içine alınan cümleler büyük harfle başlar. Atatürk'ün bir sözü tırnak içerisinde verilmiş. Cümle tamamlanmış, nokta konmuş. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur ifadesi tırnak içerisinde büyük harfle başlıyoruz. Yine bir cümle var. Cümlenin içerisinde parantez var. Parantezin içerisinde bir cümle var. Tamamlanmış gördüğünüz gibi nokta. Köy sözünü de çekinerek yazıyorum ifadesini yazar parantez içerisine almış ve buradaki cümlede büyük yazılıyor. Bir notumuz var. İki çizgi arasındaki açıklama cümleleri büyük harfle başlamaz. Bizler virgül veya kısa çizgi arasında da ara cümleler kullanabiliyoruz. Ara sözler kullanabiliyoruz. Ara cümle olursa bu şekilde bunlar büyük başlamıyor, küçük başlıyor. Bir diğer notumuz, iki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Menfaat sandalyeye benzer. İki nokta üst üste. Başında taşırsan seni küçültür. Ayağının altına alırsan yükseltir. Gördüğünüz gibi iki noktadan sonra bir cümle var. Cümle olduğu için büyük harfle başlıyoruz. İki noktadan sonra cümle yoksa ifade küçük harfle başlar. Evinde şunlar vardı. Yerde bir halı, köşede eski bir dolap, yırtık bir perde. Gördüğünüz gibi burada bir cümle yok, ifade tamamlanmamış. Onun için örnekler sıralanmış. Bu şekilde olduğunda ise küçük harfle başlıyor. O halde şunu diyoruz değerli dostlar. İki noktadan sonra bir cümle varsa büyük harfle başlıyor. İki noktadan sonra bir cümle yoksa, örnekler sıralanmışsa küçük harfle başlıyor. Nokta, soru işareti ve ünlem işaretinden sonra ifadeler büyük başlıyor. Virgül, noktalı virgülden sonra küçük başlıyor. İki noktadan sonra ise büyük veya küçük başlayabiliyor. Buna dikkat ediyoruz.
Cümleler büyük harfle başlar dedik. İkinci maddemiz dizeler büyük harfle başlar. Dizeler, mısralar büyük harfle başlar. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik derken bir şiirden alınmış beyit var. Büyük harfle başlıyor mısralar. Üçüncü maddemiz C maddemiz. Özel adlar büyük harfle başlar. Bu madde uzun, yaklaşık 23 tane madde var. Bazılarını hızlı geçeceğim ve hızlı bir şekilde devam ediyorum. Kişi adları ile soyadları büyük harfle başlar. Mustafa Kemal Atatürk. Takma adlar da büyük harfle başlar. Deli Ozan, Faruk Nafiz Çamlıbel'in takma adıdır. Büyük harfle başlar diyoruz. İkinci maddemiz kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Kaymakam, Erol Bey derken K ve B, Mustafa Efendi derken Efendi, Zeynep Hanım derken Hanım, Maraşel derken gördüğünüz gibi büyük, Yüzbaşı derken yine rütbe, Mimar Sinan derken yine meslek adı gördüğünüz gibi büyük harfle başlıyor. Not, çok önemli bir not. Üzerinde özellikle duruyorum. Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Tülay ablama gittim derken abla akrabalık bildiren bir kelimedir, küçük harfle başlar. Ayşe teyzemin kedisi çok güzeldi derken teyze küçük harfle başlar, büyük harfle yazılmaz hiçbir zaman, önemli bir not. Akrabalık adı olup diğer notumuz lakap veya ünvan olarak kullanılan kelimeler büyük harfle başlar. Bazı akrabalık bildiren ifadeler bir kişinin artık lakabı olmuştur. Nene Hatun derken nene ifadesinin n'si, Gül Baba derken baba ifadesinin b'si, Susuz Dede derken dede ifadesinin d'si, Somuncu Baba derken baba ifadesinin b'si artık bu kişilerin lakabı olmuştur. Onun için büyük yazılır diyoruz. Üçüncü maddemiz cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya ünvan sözleri büyük harfle başlar. Uzak doğudan gelen heyeti vali dün kabul etti derken burada vali ile kastedilen kişi bellidir. Vali Kemal Bey diyebilirdi, örnek veriyorum. Ancak Kemal Bey ifadesini kullanmamış. Kişi belli olduğu için özel adın yerine kullanılmış olan bu sözcük büyük harfle başlıyor. Dördüncü maddemiz mektuplarda ve resmi yazışmalarda hitaplar büyük harfle başlar. Sevgili kardeşim derken hitap ifadesinin iki harfi de büyük yazılır. Aziz dostum derken yine aynı şekilde, değerli dinleyiciler derken yine aynı şekilde, sayın valim derken yine aynı şekilde, sonlarında da bunların virgül konulur diyoruz.
Beşincisi, hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Boncuk, fındık, minnoş, pamuk, kedi ve köpeklere verdiğimiz isimler bunlar. Büyük harfle başlıyorlar. Altıncısı, millet, boy, oymak adları büyük harfle başlar. Türk, millet adı, Oğuz, boy adı, Karakeçili, oymak adı diyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar da büyük harfle başlıyor. Yedinci maddemiz, dil ve lehçe adları büyük harfle başlar. Türkçe, Almanca derken bunlar dil adı. Kazakça ve Kırgızca da Türkçenin bir lehçesi oluyor. Bunlar da büyük harfle yazılıyor. Sekizincisi, devlet adları büyük harfle başlar. Türkiye Cumhuriyeti derken büyük harfle başlıyor. Amerika Birleşik Devletleri derken yine büyük harfle başlıyor. Din ve mezhep adları ile bunların mensuplarını bildiren sözler büyük harfle başlar. Önemli. Müslümanlık derken din adı, Müslüman derken Müslümanlık dinine mensup olan kişi, Hristiyanlık, Hristiyan, Hanefilik, Hanefi, Katoliklik, Katolik gibi. Gördüğünüz gibi mezhep adları da büyük yazılıyor. Onuncusu, din ve mitoloji ile ilgili özel adlar büyük harfle başlar. Allah, Cebrail, Kur'an, cennet, Zeus, Kibele gibi bu ifadeler büyük yazılıyor. 11.si gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Merkür, Satürn, Halley. Bunların her birisi yıldız veya gezegen adıdır diyoruz. Önemli bir not. Dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında, yıldız anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlar. Biz hastanedeyken dünya epey değişmiş ifadesinde dünya terim anlamıyla kullanılmıyor. Dolayısıyla küçük yazıyoruz. Yine diğer güneş ve ay sözcüklerini de bu şekilde düşünebilirsiniz. 12. maddemiz özel isimlerle alakalı. Doğu ve batı sözcükleri düşünce, hayat tarzı gibi anlamlar bildirdiğinde bu sözcüklerin ilk harfleri büyük yazılır. Aydınlarımız Batı medeniyetini örnek alıyor. Batı derken burada kastedilen işte Avrupa, Amerika gibi yeri kastettiği için büyük. Onu en çok Doğu mistisizmi etkilemiş derken yine Doğu, Şark dediğimiz işte bizim de içinde bulunduğumuz medeniyetler zincirini anlıyoruz. Fars medeniyeti, Çin medeniyeti, Hint medeniyeti gibi medeniyetler bu gruba giriyor. 13. Yer adları, kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt. Büyük harfle başlar. Avrupa, İç Anadolu derken bölge adı, İstanbul derken il adı, Demirci derken ilçe adı, Boğazköy derken köy adı, Güzelyalı derken semt adı. Bunlar büyük harfle başlıyor.
14.sü yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Çanakkale Boğazı derken Çanakkale de büyük, Boğaz'ın B'si de büyük. Ege Denizi derken Ege de büyük, denizin D'si de büyük. Erciyes Dağı derken Erciyes de büyük, dağın D'si de büyük. Fırat Nehri derken aynı şekilde. Süveyş Kanalı derken yine aynı şekilde. Van Gölü derken yine aynı şekilde değerli dostlar. Bunlar da büyük yazılıyor. Dikkat. Bir notumuz var. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözler küçük harfle başlar. İzmir ili yazarken İzmir'in i'sini büyük yazıyoruz. İli ifadesinin i'sini küçük yazıyoruz. Güzelbahçe yazarken Güzelbahçe ifadesinin G'si büyük, ilçe ifadesi küçük. Göynük beldesi derken Göynük ifadesinin G'si büyük, belde ifadesinin B'si küçük. Söğütçük köyü derken S büyük, K küçük değerli dostlar. Bir önceki notla bunu karıştırmıyoruz. Özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri büyük harfle başlar. İl, ilçe, köy, belde olursa küçük, bu şekilde olduğunda mahalle, meydan, bulvar olduğunda büyük. Yunus Emre Mahallesi derken evet mahallenin adı da büyük, mahalle ifadesinin M'si de büyük. Konak Meydanı derken konak ifadesinin K'si de büyük, meydan ifadesinin M'si de büyük. Mustafa Kemal Bulvarı derken, Nene Hatun Caddesi derken, Cemal Nadir Sokağı derken gördüğünüz gibi bu ifadelerde büyük yazılıyor. 16. maddemiz saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Dolmabahçe Sarayı derken sadece sarayın adı değil, saray ifadesinin S'si de büyük. Çankaya Köşkü derken yine aynı şekilde K büyük. Horozlu Han derken yine H büyük. Alanya Kalesi derken K büyük. Galata Köprüsü derken köprü büyük. Beyazıt Kulesi derken kule büyük. Zafer Abidesi derken yine büyük. Yani yapı adlarında gördüğünüz gibi bu ifadelerde büyük yazılıyor diyoruz.
17.si yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adının ilk harfi büyük yazılır. Akşam Hisar'da konserler var. Buradaki Hisar'la kastedilen Rumeli Hisarı. Örnek veriyorum. Dolayısıyla kastedilen yer belli olduğu için burada büyük yazıyoruz H'yi. Yine dün köşke uğramadım derken buradaki köşkle kastedilen Çankaya Köşkü'dür. İşte Abdullah Efendi Köşkü'dür. Bir köşkün adıdır. Dolayısıyla bunu da büyük yazıyoruz. 18. maddemiz kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Türk Dil Kurumu derken kurum adı her kelimesi büyük harfle yazılıyor. Devlet Malzeme Ofisi derken, Milli Kütüphane derken, Çankaya Lisesi derken, Anadolu Kulübü derken, Köşem Bakkaliyesi derken, Yeşilay Derneği derken gördüğünüz gibi her kelime büyük harfle başlıyor. 19. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin tablo, heykel, beste sanat eserlerinin içerisine giriyor. Her kelimesi büyük harfle başlar. Bunların isimleri büyük harfle yazılır. Safahat, kendi gök kubbemiz derken kitap adı, Anadolu notları derken yine bir eser adı, 10. Yıl Marşı derken marşı adı, Kaplumbağa Terbiyecisi derken bir tablo adı diyoruz. Bunlar da büyük harfle yazılıyor. Önemli bir not daha var bunlarla alakalı. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve benzeri sözler büyük harfle başlamaz. Hürriyet gazetesi derken gazetenin adı büyüktür. Ancak gazete ifadesinin G'si küçüktür. Türk Dili Dergisi derken derginin adı büyüktür. Ancak dergisi ifadesi küçüktür. Halı dokuyan kızlar tablosu derken tablonun adı büyük. Gördüğünüz gibi ancak tablo ifadesinin T'si küçük. Burada hikaye, roman, işte deneme, makale gibi ifadeler de geçer. Bunların isimleri büyük ancak makale, roman gibi ifadeler küçük yazılıyor. Bu da önemli. Bir notumuz daha var. Eser isimleri ve başlıklardaki ve, ile, ki, mi gibi sözcükler küçük yazılır. Suç ve ceza derken bu bir kitabın adıdır. Buradaki S ve C büyük yazılmıştır ancak V ifadesini bizler küçük yazarız. Leyla ile Mecnun derken yine L ve M büyük, ile ifadesi küçük. Diyorlar ki ifadesinde D büyük, ki küçük.
20. maddemiz özel isimlerle alakalı. Ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. Cumhuriyet Bayramı derken ikisi de büyük. C ve B. Kurban Bayramı derken aynı şekilde resmi ve dini bayramlar. Nevruz Bayramı derken, Miraç Kandili derken kutladığımız gün, Anneler Günü derken kutladığımız gün, Hıdrellez derken yine bir gün oluyor bizim için kutladığımız. 21. madde, tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Kurtuluş Savaşı tarihi olay adı, Cilalı Taş Devri derken bir devrin adı, dönemin adı, Orta Çağ derken yine bir çağın adı, Tanzimat dönemi derken dönem adı. Bunlar değerli dostlar büyük harfle başlıyor. Bütün kelimeleri bunların diyoruz. Ayrıca Orta Çağ, İlk Çağ gibi ifadeler de ayrı yazılıyor. Buna da değinmek istiyorum. 22.si, özel adlardan türetilen bütün kelimeler büyük harfle başlar. Türklük, Türkleşmek, Türkçülük, Türkçe. Bunların her birisi değerli dostlar büyük harfle başlıyor çünkü Türk kelimesinden türemiş. Avrupalı, Bursalı derken yine gördüğünüz gibi büyük harfle başlıyor bunlar. Bir notumuz var. Para birimleri büyük harfle başlamaz. Avro, dolar, kuruş bunlar para birimidir. 10 avro derken, 20 dolar derken, 5 kuruş derken bunlar küçük harfle yazılır. Bunlar ise kısaltma şeklinde olduğu için büyük harfle yazılır. Bir notumuz daha var. Özel adlar yerine kullanılan o zamiri cümle içinde büyük harfle yazılmaz. Yarın onu evinden alacağım derken kim olursa olsun, isterse padişah olsun küçük harfle yazılır buradaki o değerli dostlar. 23. maddemiz, yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Antep fıstığı derken Antep bir ilimizin adıdır. Büyük harfle yazılır. Fıstığın F'si küçük. Brüksel lahanası derken Brüksel bir kentin adıdır. Büyük. Lahana ifadesinin L'si küçük. Hindistan ülke adı büyük. Cevizin C'si küçük. İngiliz anahtarı derken İngiliz'in İ'si büyük. Anahtarın A'sı küçük. Japon gülü derken Japon'un J'si büyük. Gülün G'si küçük. Van kedisi derken Van'ın V'si büyük. Kedinin K'si küçük. Buna da dikkat ediyoruz.
Özel isimler bitti. Dördüncü maddemize geçiyoruz. A, B, C, Ç'deyiz. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Belirli bir tarihle kastedilen değerli dostlar bir sayının olmasıdır. 29 Mayıs derken belirli bir tarihtir. Mayıs'ın M'si büyük. 1453 Salı günü derken yine belirli bir günü kastettiği için Salı ifadesinin S'si de büyük yazılır. Lale Festivali 25 Haziran'da başlayacak derken burada yine bir sayı var gördüğünüz gibi 25. Haziran'ın H'si yine burada büyük harfle yazılır ve kesme işaretiyle de ayrılır belirli bir tarihi kastettiği için. Bir notumuz daha var. Bir önceki notla alakalı. Belirli bir tarihi belirtmeyen ay ve gün adları küçük harfle başlar. Okullar genellikle Eylül'ün ikinci haftasında öğretime başlar. Burada 15 Eylül dememiş, 12 Eylül dememiş. Belirli bir tarih yok. Onun için Eylül'ün E'si küçük. D dedik. Tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılarda geçen kelimeler büyük harfle başlar. Çevremizdeki tabelalara, levhalara bakabilirsiniz. Giriş levhası, okul müdürü, vezne, dolmuş durağı gibi ifadelerde gördüğünüz gibi ya ifadelerin tamamı ya da ilk harfleri büyük harfle başlar diyoruz. Yine çok bilindik bir madde, kısaca geçeyim. Yazılarda ana başlığın tamamını büyük harflerle yazıyoruz. Alt başlığın ise sadece ilk harflerini büyük harfle başlıyoruz. Bildiğimiz bir madde olduğu için bunu hızlı geçiyorum. Yazılardaki başlıklarla alakalı. Bir de kitap, dergi ve benzeri de bulunan resim, çizelge, tablo ve benzerinin altında yer alan açıklayıcı yazılar büyük harfle başlar. Açıklayıcı yazı cümle niteliğinde değilse sonuna nokta konmaz. Burada bir tablonun adı var. Gece kahvesi derken gördüğünüz gibi büyük harfle yazılıyor. Burada bir örnek veriyorum. Köyden resim de olabilirdi. Köyden bir görüntü diyebilirdi burada açıklayıcı yazı olarak. Burada yine K büyük ve sonunda cümle olmadığı için nokta konulmazdı diyoruz. Galiba konumuzu bitirdik. Büyük harflerin kullanıldığı yerler bu kadar değerli dostlar. Konumuzu burada bitirirken hepinizi yürekten selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Selamlar, hürmetler.